Rize'nin Hemşin ilçesinde faaliyete geçmesi planlanan taş ocağı için ÇED gerekli değil kararının iptali Danıştay tarafından onandı. Projenin iptali yöre halkında coşkuyla karşılandı.
Sevinçliyiz, mutluyuz. Baştan beri kazanacağımızı biliyorduk, kazandık.
Tulumlar çalındı, horonlar oynandı. Levent Köyü sakinleri Danıştay'ın iptal kararını böyle kutladı. Bal ormanı ilan edilen, nesli tükenme tehlikesi altındaki kırmızı benekli alabalık, su samuru ve su kertenkelesinin yaşadığı dereyi de kapsayan Hemşin Vadisi'ndeki Levent Köyü sakinleri bölgeye taş ocağı yapılmaması için hukuk mücadelesi başlatmıştı. Danıştay, Rize İdare Mahkemesi'nin iptal ettiği ÇED gerekli değil kararını onadı. Projenin bu haliyle işletilmesi durumunda fiziksel ve biyolojik çevresel değerlerin ve ekolojik dengenin tahribine neden olacağı yönünde karar verildi.
Bütün siyasi partiler, bütün köy muhtarları, halk, yöre halkı hepimiz inandık, doğaya sahip çıktık. Aslında yöremizin geleceğini kurtardık hep birlikte.
Cennetimiz cehennem olmaktan kurtuldu, yeşilliğimiz kaldı. Muhteşem bir ilimiz var, şive şive dilimiz var. Rabbim verdi nimetleri şükretmeyen kulumuz var. Şimdi asfalt yolumuz var, dalımız var, alımız var. Yeşillendi ormanımız, derde derman balımız var.